Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle birlikte videoma karşınızdayım. Bugün okula beraber karşınızdayım. Arkadaşlar okumla şimdi karşıdan vuruyorum. Atıyorum karşıya. Aa, oluyordu arkadaşlar. Bakın böyle çekiyorum. Oha! Değil, ay pardon, oha demeyeceğim. Hayır. Şunu çekiyorum. Tam vuracaktım, vuramadım. Bir daha vuracağım arkadaşlar. Vuracağım. Hakikaten. Arkadaşlar tam olmuyor. Benim önceden oluyordu, artık olmuyor. Çünkü kolay çalışıyorum. Yapıştıramıyorum arkadaşlar. Duvara yapışmıyor. Bakın böyle. Bakın bir daha yapıyorum. Bu sefer olur. Aa, olmadı. O zaman böyle vurayım. Vurdum arkadaşlar. İşte oldu. Böyle vurayım. Meydanayım bir de. Vurdum. Oldu arkadaşlar. Bir de yerde şöyle vurayım. Böyle vuracağım. Vurdum arkadaşlar. İşte oldu arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Ve Instagram'da takip etmeyi unutmayın. Bartu Yiğiter üç yüz seksen beş. Görüşmek üzere, mutlu kalın.